Fransa Ankara Büyükelçisi Isabella Dumont ve U N D P Türkiye Mukim Temsilcisi Monica Merino, Kadın İş Geliştirme Merkezi'ni ziyaret etti.
We, we were discussing you, uh, we, we got a lot of energy when we met with uh,
K M T S O Başkan Vekili Hikmet Gümüşer, Genel Sekreter Yunus Atmalı, Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Betül Zabun Kenger ve KİGEM Koordinatörü Melek Sibel Çetinkaya'nın da katıldığı ziyarette, kadın girişimciliği, sürdürülebilir kalkınma ve kadın istihdamı konularında görüş alışverişinde bulunuldu.
U N D P'ye uh, güveniyoruz uh, ve U N D P uh, sizinle beraber uh, her şey yapıyor.
Her bir kadın girişimciye aslında tek tek ziyaret ederek e, çok onur ettiler. Kadın girişimcilerin de buradaki duruşları her gelen ziyaretçiyle birlikte ne kadar e, ileriye götürdüğünün birer kanıtı oldu aslında bugün bizlere de. E, hem Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hem de Kadın Girişimciler Kurulu adına konuşabilirim ki e, buradaki gördüğümüz kadın girişimcilerin e, gücünün bu kadar kısa zamanda arttığı, e, onların üretimlerinin geliştiği, üretimlerinden ziyade de e, burada temsil yeteneklerinin arttığı, pazarlama ağlarının genişlediğini gösterdiler. E, çok sıcak ve dayanışma dolu bir aslında e, gezi oldu.
Büyükelçi Dumont ve U N D P temsilcisi Merino, merkezin faaliyetleri ve projelerini yerinde inceledi.
Ben, ben çok mutluyum. İşte gördük çünkü biz finanse ediyoruz ama sonuçta görmek çok önemli. Bu kadınlar e, gerçekten e, geliştiriyor e, bu projenin sayesinde. E, ve iyi, çok iyi bir şey. Kahramanmaraş için bence iyi bir şey. E, depremden sonra çok ge- gerekiyordu böyle bir e, bir e, bir proje ve kadın çalışmaları e, çok önemli.
And I'm, I'm very happy to be here again. This is my second time.
Bugün aslında benim buraya olan ikinci ziyaretim ve bu ikinci ziyaretimizi gerçekleştirirken Fransa'nın Türkiye Büyükelçisi Sayın Hanımefendi Isabelle Dumont ile birlikte buradayız. Ve bugün buradayken KİGEM'in içerisindeki atölyeleri de gezdik. Bunu gezerken de buradaki kadın işbirliğini ve kadınların birbirine verdiği desteği görmüş olduk. Bugün gerçekten de burada sizlerle birlikte olmaktan, onlarla birlikte olmaktan, Kahramanmaraş depremlerinden sonra bu destekle birlikte yürütülen bu projesinin bünyesinde bir taraf olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
K M T S O Başkan Vekili Hikmet Gümüşer Aksu Haber'e yaptığı açıklamada uluslararası işbirliklerinin önemine vurgu yaptı.
Bu merkez Kahramanmaraş için oldukça önemli. Kahramanmaraş'ta kadın girişimciliğini ön plana çıkarmak, kadın girişimciliğini desteklemek adına Bizim de son derece ticaret sanayi odası olarak arkasında olduğumuz bir proje. Böylesine büyük projeler tabii ki desteksiz olmuyor. Bizim de bu projemize Birleşmiş Milletler, İhtiyaç Haritası Derneği ve hepsinin de arka planda fonlayıcısı olan Fransız Büyükelçiliği oldu. Kendileri de bugün biz nereye bağışta bulunduk, nereye destekte bulunduk demek için geldiler aslında. Ve geldiklerinde çok etkilendiler. Bu bizi çok mutlu etti. Tek tek bütün e, iş yerlerini gezdiler. E, oradaki iş yeri sahipleriyle muhabbet ettiler. Bazı şeyler aldılar. Ve merkezimizi çok beğendiler. Hatta yurt dışında bununla ilgili özellikle Fransa'da açılmış birkaç tane örneğe değindiler. E, tamamen aynısı olduğunu söylediler. Biz de aslında Kahramanmaraş'ta böylesine vizyoner bir proje yapabildiğimiz için çok mutluyuz. Ee, İnşallah buradaki amacımız bizim daha fazla e, store açmak, daha fazla iş yeri sağlamak. Bunun için gayret göstereceğiz. Daha güzel mekanlar açmaya çalışacağız. Kadın iş girişimciliği, kadın girişimciliğini şehrimize artırmak için özellikle KİGEM gibi faaliyetlerimiz bizim de Ticaret Sanayi Odası olarak devam edecek. Ee, tekrar KİGEM şehrimize hayırlı olsun diyoruz.
Ziyaret, hediye takdimi ve toplu fotoğraf çekimi ile sona erdi.